Temizlikçi, temizlikçi. Şimdi sana bazı işler vereceğim. Ben de arkadaşlarımın yanında çarşıya gideceğim. İlk önce salatayı yağla, yerleri cifle, bebeği beşiğe koy, kolayı buzdolabına koy ve imam bayıldı yap. Şimdi ben gidiyorum. Ve şimdi ben geldiğimde her şey tamamen hazır olsun. Tamam mı? Bye. Uy, hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana salatayı cifle demişti. Salata. Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana bebeği beşi buzdolabına koy demişti. Gel bakalım bebek kuzum. Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana kolayı beşiğe koy demişti. Kola gel bakalım. Ha, kolayı unuttum. Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana ne demişti, ne demişti? Hanım bana imam bayıldı yap demişti. Hemen arayayım. Alo imam. Seninle bir işimiz var. Benim hacı öldü de bir gelsene. <clears throat> Kim o? Heh, imam şöyle geç. Ay, ya ben şimdi benim hacı öldü ya, ben de işte temizlikçiyim. Üzüldüm. Tamam. Şimdi hanımımı arayabilirim. Her şey hazır oldu değil mi? Alo hanımım. Gelebilirsiniz. Bütün işler tamamdır. Her şey düpdüzgün. Tamam, görüşürüz. Oy! Ay yerleri ne yapmışsın sen böyle? Yerler böyle böyle kaygan ya. Ne yaptın yerleri sen böyle?
La.
Yerleri yağla dediniz. Ya ben sana yerleri yağla mı dedim? Yerleri cifle dedim. Bu ne hal? Sana nerede? Durun. Buyurun efendim salatanız. Bu ne biçim bir salata? Ne yaptın sen bu salatayı? Cifledim. Ya ben sana salatayı cifle mi dedim? Ben sana salatayı yağla dedim. Peki <gasps> bu ne? İmam Bey. İmam Bey. <gasps> İmam'a ne yaptın sen böyle?
İmam bayıldı yap dediniz. Ben de imamı bayılttım. Ya ben sana imamı bayıltma dedim. Ben sana imam bayıldı yemeği yap dedim. Ay. Ay bana bir şeyler oluyor.